Kolay mı? Zor mu? Hesap sorulması isteniyor işte bir mesaj. Sefa Yürükel bildiriyor. Zulmün sembolü Emevi Camisi, yeni zamane Muaviye ve Yezidleri, Uzun, Kalın, Fidan ve Kolani. Rogg Nok Haber. Zulmün sembolü Emevi Camisi, yeni zamane Muaviye ve Yezidleri, Uzun, Kalın, Fidan ve Kolani. 26 Aralık 2024. Tarih, zulmü kutsayanların bir gün aynı zulmün kurbanı olacağını defalarca göstermiştir. Ancak bazıları için tarih sadece kendi çıkarlarını aklamak için bir araçtır. Bugün Orta Doğu'da yaşananlar, tarihin karanlık dönemlerini aratmayacak bir şekilde sahneleniyor. Başrolde ise emperyalizmin av köpekleri rolünü üstlenen yeni zamane Muaviyeleri ve Yezidleri var. Uzun, Kalın, Fidan ve onların sahadaki taşeronu Kolani. Bu isimler, zulmü devrim kisvesi altında pazarlayarak yeni bir ihanet sahnesi yazıyor. Emevi geleneğinin devamı, zulmü sürdürmek. Emevi Camii, İslam tarihinin en acı sayfalarından birinin yazıldığı bir mekan olarak karşımızda duruyor. Bu yapı, sadece bir ibadet mekanı değil, adaletin katledildiği, insanlık onurunun hiçe sayıldığı bir dönemin simgesi haline gelmiştir. Muaviye, siyaseti dini bir alet gibi kullanan ve zulmü bir yönetim biçimi haline getiren ilk isimlerden biriydi. Oğlu Yezid ise bu karanlık mirası kan ve vahşetle taçlandırarak Kerbela'da masumları katletti. Bugün Orta Doğu'da aynı zihniyetin devam ettiğini görüyoruz. Kolani ve onun destekçileri, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve İngiltere'nin güdümünde bölgede kan döküyor, masumları hedef alıyor. Uzun, Kalın ve Fidan gibi isimler ise emperyalizmin taşeronluğunu yapıp Kolani gibi tetikçileri himaye ederek ve sahaya sürerek aynı karanlık mirasın taşıyıcıları haline gelmiştir. Tarihte Muaviye ve Yezid'in zulmü nasıl halkın gözünde asla meşrulaşmadıysa, bugün de bu modern Muaviye ve Yezidlerin çabaları aynı sonuçsuzluğa mahkum olacaktır. Kelle avcılarının yeni topluluğu. Emperyalizmin av aletleri Uzun, Kalın, Fidan ve Kolani ve onun silah arkadaşları, emperyalizmin kelle avcıları olarak bölgede terör ve vahşet saçıyor. Tarihteki Yezid, kendini bir yönetici ve halife olarak pazarlamaya çalışırken, onun gerçek yüzü masumların kanıyla ortaya çıkmıştı. Bugünün kelle avcıları da aynı yolu izliyor. Zulmü bir devrim olarak sunuyor, masumların kanını dökerek sözde bir düzen inşa etmeye çalışıyorlar. Ancak tıpkı Emeviler döneminde olduğu gibi, bu düzenin sonu da er ya da geç aynı olacak. Tarih, zalimleri her zaman unutur ve lanetler. Emevi Camii, dün ve bugün aynı zulmün sembolü.
O gün Hüseyin'in kesik başıyla top oynayan ve bu başı Emevi Camii'nde teşhir eden Yezid ve Muaviye'nin aynı zalimliği bugün Kolani ve onun takıntılı destekçileri sürdürüyor. Dün iki Türk askerini diri diri yakan, masumları katleden Uzun, Kalın ve Fidan'ın devrim lideri olarak pazarladığı Kolani, Emevi Camii'nde namaz kılmakla övünerek zulmün ruhunu yaşatıyor. Bu takıntı sadece kişisel bir sapkınlık değil, Türkiye'yi ve Orta Doğu'yu ateşe veren zihniyetin günümüzdeki temsilidir. Dün kelle koparıp Emevi Camii'nde sergileyen zalimler ile, bugün aynı camiyi yücelterek kelle koparıp iki Türk askerini yakan ve kelle koparan modern zamanın zalimleri arasında hiçbir fark yoktur. Bu camiyi kutsal mekanı olarak tanıtan Uzun, Kalın ve Fidan ise bu zulmün sembolü haline gelmiş Emevi Camii'nin adeta kapı bekçileri olmuştur. Emperyalizmin taşeronları, yeni Muaviye ve Yezidler. Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve İngiltere gibi küresel aktörlerin, Orta Doğu'daki enerji kaynakları ve stratejik çıkarları için bu coğrafyayı ateşe verdiği aşikar. Ancak bu zulmü gerçekleştiren eller, bugün ve her zaman yerli işbirlikçiler olmuştur. Muaviye ve Yezid'in tarihte üstlendiği rol, bugün Bopçu ve yeni Emevici Uzun, Kalın ve Fidan tarafından oynanıyor. Kolani ise bu zulüm oyununun sahadaki tetikçisi olarak görev yapıyor. Emperyalizmin taşeronları, kendi halklarına karşı işledikleri suçları iyi büyük davalar ve kutsal mücadeleler adı altında pazarlıyor. Ancak hakikat şudur: zulmün hizmetkarı olanlar, tarihte olduğu gibi bugün de aynı karanlık sonla karşılaşacaklardır. Zulüm ateşi tüm coğrafyayı sardı. Tarih boyunca Emevi zulmü nasıl Orta Doğu coğrafyasını ateşe verdiyse, bugün de aynı zihniyet Orta Doğu'yu kan ve gözyaşı içinde bırakıyor. Bugünün Bopçu ve yeni Emevici zamanı Muaviyeleri ve Yezidleri, aynı karanlık oyunu oynamakta kararlı görünüyor. Ancak bu coğrafyanın hafızası güçlüdür. Muaviye ve Yezid, nasıl ki halkın gözünde ebedi bir lanete mahkum olduysa, bugün Kolani ve onu himaye eden güçler de aynı kaderi paylaşacaktır. Son söz. Tarih, zalimleri asla unutmaz. Bopçu ve yeni Emevici Uzun, Kalın, Fidan ve Kolani gibi isimler, bugün emperyalizmin taşeronluğunu yaparak bölgede zulmü yaymaya devam ediyor. Ancak bu çaba, tarihin karanlık sayfalarına yazılmaktan öteye geçmeyecektir. Hak ve adalet er ya da geç bu coğrafyada yeniden yeşerecek ve zulmün sembolleri tarihin tozlu raflarına gömülecektir. Tarihi bilmeyenlere, öğrenmek istemeyenlere ve zalimlerin yanında saf tutanlara duyurulur. Bugün dökülen her damla kanın hesabı sorulacaktır. Sefa Yürükel. Yayınlama zamanı 27 Aralık 2024.
20.02.34.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici gaddarların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. 20 Ekim 1927 Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Adi riske!
Adi riske!
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller!
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller!
Karşısında bizi bulacak!
Karşısında bizi bulacak!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve hazır olacaktır!
Ve hazır olacaktır!
Bizler!
Bizler!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle yaşayacağız!
Şerefimizle yaşayacağız!
Ve şerefimizle öleceğiz!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.